Serra, merhaba.
Merhaba.
Ne yapacaksın sen?
Sen bugün kuş yemeği yemeyeceğim.
Kimin kuşlarına?
Ali bunun kuşlarına.
Güvercinlere mi? Hadi gel o zaman, gel gidelim ama yolun karşısına geçerken dikkat etmeliyiz.
Güvercinlere evet. Tamam.
Tamam mı? Bekle bakalım. Gel gel gel. Serra, buğday yok burada. Biz köye geldik. Burada buğday yok. Biz de ne vereceğiz? Bulgur vereceğiz değil mi?
Bu vereceğiz. Evet. Burada yok. Burada var sence. Yani.
Evet.
Ay.
Gel. Serra şurada.
Çünkü araba var değil mi?
Şuradan geç. Dur ben öne geçeyim dur. Ben seni çekiyorum. Gel şimdi gel. Gel bakalım Serra, ben çok heyecanlıyım.
Bak.
Evet.
Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Oh, düşecek de. Serra, güvercinler ne yapıyor biliyor musun?
Ya.
Güvercinler onları saldığımızda taklalar atabiliyor. Ha, bir önce merhaba diyelim mi?
Merhaba.
Korktun mu sen?
Anne korktular benden.
Hayır, korkmadılar. Bence sen bir bakalım mı Serra? Ay Serra, beyaz güvercin var. Paçalı güvercin.
Anne.
Taklacı güvercinler.
Anne.
Efendim?
Anne bence onunla anne atamıyorum.
Dur şimdi nasıl bir çözüm buluruz ona. Serra, buradakiler, buradaki delikler, bak buradaki delikler daha büyük, oradan atabiliriz. Ama Serra önce bir bekle, inceleyelim, içerideki kuşları inceleyelim. Kafesteki kuşları. Serra bakar mısın ne kadar şirinler.
Anne bak kafesteki kuşlar.
Evet, çok güzeller. Önce bir inceleyelim sonra atarız, olur mu Serra?
Anne. Peki.
Gel şimdi burada da var Serra. Aa, burada burası boş galiba.
Anne burada
Aa, burada var. Serra bakar mısın?
bir şey kuş.
Ne kadar güzeller.
Anne biraz onlar biraz anne onlar galiba kızgın.
Kızgın mı?
Hı hı.
Neden ki acaba?
Anne bekle bekle birazdan anlarlar. Birazdan anlarlar ne olacak.
Serra, bizim onlara yiyecek getirdiğimizi anlamadılar. Kuşlar, kuşlar. Biz size yiyecek getirdik. Siz bizden korkmayın, olur mu? Aa bak. Serra ablanız size. Serra gördü ve geliyor. Serra ver istersen, bak ben böyle atayım. Bak galiba böyle atıyoruz. Bak Serra. Şöyle. Heh.
Anne.
Efendim.
Anne güvercinler gelmiyor sanırım.
Serra gelir, onlar şimdi biz onlara zarar vereceğiz zannettiler bence.
Şimdi onlar ama bak galiba da yemişlerdir. Serra bunlar havada o kadar güzel taklalar atıyor ki. Çok marifetli güvercinler bunlar, biliyor musun? Bunların farklı farklı cinsleri var.
Anne.
Efendim.
Atıyorum atıyorum gelmiyor.
Şimdi gelirler bence. Serra bak ne kadar güzel uçtu Serra. Güvercin tutkunları var. Bunları besliyorlar. Bunların uçmalarından, takla atmalarından çok büyük keyif alıyorlar, biliyor musun?
Anne bak geliyorlar.
Evet. Serra ver onun içine atalım. Ver tabağın içine denk getirelim. Dur sen bunu tut, sen bunu tut. Sen bunu tut, böyle yapayım ben. Bak gördün mü?
Anne gör.
Serra onlar konuyu anlamadı. Bizim onlara... Ha, bak gördün mü, geldiler şimdi. Hadi kuşlar yiyin bakalım.
Hadi kuşlar ya, yiyin ya. Yiyin yiyin mama. Yiyin mama.
Biz size yiyecek getirdik. Hızlı atman lazım Serracığım. Ay ne kadar güzel atıyor. Uçuyorlar Serra. Tıkır tıkır.
Anne bak. Anne hayır biliyor musun? Galiba onlar kapıyı anne.
Hı.
Anne hayır. Biz bu atamıyoruz. Çünkü anne nasıl atıyoruz biliyor musun?
Bak şöyle yapalım. Bu tepsinin içine denk getirelim bence. Heh, bak şimdi. Şimdi gelirler diye düşünüyorum. Ay Serra bunlar ne kadar güzel kuş böyle. Bak Serra, ay birbirleriyle oynaşıyorlar. Aferin size. Gördün mü?
Anne birazdan gelirler mi?
Bence gelirler ama şu anda Serra onlar oyun yapma peşinde, biliyor musun?
O yapmak peşindeler.
Evet, şu anda oyun oynamak istiyorlar. Sizi taklacı kuşlar sizi.
Anne. Anne olunca bize mi söylerler? Anne olunca bize mi söyler? Anne olunca bize mi söyler?
Ne olunca, yorulunca mı? Serra şu anda onlar bize gösteri yapıyorlar, biliyor musun? Bak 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 bak, görüyor musun? Serra bize gelmiş, biz de ona mini bir gösteri yapalım diyorlar. Bak ne kadar güzel uçuyor. Oo! Teşekkür ederiz. Serra bize çok güzel gösteri yapmak istiyorlar sana. Sana galiba hoş geldin diyorlar. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Anne.
İstersen biraz da öbür tarafa atalım mı? Ay Serra bunlar çok coştu. Çok güzel.
Hadi sen güvercinliği konuştun.
Merhaba Serra, merhaba. Hoş geldin. Sen de cevap ver o zaman.
Merhaba.
Hoş bulduk demen lazım.
Hoş bulduk.
Sen bizi ziyarete mi geldin Serra?
Ben bir ziyaret. Evet diye biraz.
Sen bize ne getirdin Serra? O yeşil tabakta ne var?
Burada Ya, bu da var. Bu var yani. Bu var.
Buğday mı var?
<laughs> Buğday var.
Serra, şimdi ben size küçük bir gösteri yapacağım. Arkadaşlarımla beraber. Bak şimdi nasıl uçacağım görürsün şimdi. Hadi bakalım uçun bakalım. Tık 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 tık. Haydi haydi Serra. Gel şimdi biraz öbür taraftakilere de atalım istersen.
Anne.
Serra, bunlar illa sana gösteri yapmak istiyorlar ya.
Anne.
Efendim?
Bak şimdi birazdan anlayacak.
Serra, bunları Ali Baba saldığında bunlar gökyüzünde bir süzülüyor, bir taklalar atıyorlar. Görmen lazım. Ali Baba'ya söyleriz. Müsait olunca bunları salsın. Biz de gökyüzündeki onların gösterisini izleriz, olur mu?
Ay.
Aa, gel biraz öbür tarafa da bakalım Serra.
Anne.
Efendim Serra, buradakiler pek yorgun. Kuşlar kuşlar, size ne oldu? Siz niye böyle yorgunsunuz? Acaba Serra ver üstten atayım. Acaba bunların karnı mı aç? Ne dersin?
Anne.
Bakalım gelecek miler mi? Evet Serra, bir hareketlilik oldu. Galiba gelecekler.
Anne, anne gelmiyorlar. Dur biraz daha getirelim.
Tamam, getiririz Serracığım. Ama Serra, buradakilerin uykusu gelmiş. Serra bunlar gel böyle şimdi bunlara bakalım. Bunlar bize gösteri yapmaya devam ediyor. Bunlar orada bir şey yok.
Anne.
Gel bak buraya.
Anne oradakiler saçmış mı?
Yok yok, onları buraya almış. Gel bakalım. Hadi kuşlara bay bay yapalım. Sonra yine yeni bir tabak.
Anne ondan sonra Ali Baba sonra kafeslerine mi koyacak?
Efendim?
Anne Ali Baba sonra kafeslerine mi koyacak?
Zaten şu anda kafesteler Serracığım. Onların evi burası.
Anne burası evi mi yani?
Evet aşkım, burası onların evi.
Hı. Anne ama
Kuşlara bir şey söylemek ister misin, güvercinlere?
anne. Anne belki tabak anne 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 belki tabak anne anne biliyor musun kafesi açtığında böyle alıyorlar, böyle tabağı alıyorlar ve gidiyorlar.
Efendim? Tamam. Serracığım, hadi şimdi kuşlar kuşlar, biz size yine yiyecek getireceğiz. Kendinize iyi bakın. Biraz sonra görüşürüz. Bay bay yap Serracığım.
Bye bye.
Arkadaşlarına da bay bay yap.
Bak burada bir masa var.
Evet Serra çayıra çimene yayılmak istiyor. Otur bakalım, orada dinlenebilirsin. Oradan bize el salla. Bay bay. Bay bay, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.